Selamlar. Beni ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz. Eğer daha önce bir yerlerde karşılaştıysak tekrar merhaba. Bugün videodan önce alnımı deştim deştim. Belki görüyorsunuzdur. Şişirdim her tarafını ve videonun karşısına öyle geçtim. Yine formamdayım. Bir önceki videoda söylediğim gibi bu videoda Flormar'ın bu BİM'e gelen güzel allıklarını inceleyeceğiz. Şöyle iki tane güzel allık buldum. Bir de kahverengi olan vardı. O allık mıydı yoksa bronzer tarzı bir şey miydi bilmiyorum. Ben onu almadım. Bu allıkları aldım sadece. Bunları merak ettim. Bir de ek olarak ben de şöyle Flormar'ın simli güzel bir allığı var. Bu allıktan çok memnunum. Hafif böyle turuncu alt tonlu gibi tatlı bir allık. Aslında aranan ve böyle her yerde bulunmayan bir allık olduğunu düşünüyorum. Bir de dedim bunu inceleriz. Eğer simli allık sevmiyorsanız, daha böyle doğal bitişli allıklar arıyorsanız bence siz de sevebilirsiniz. Çünkü böyle allıklarmış gibi görünüyor. Bir tanesi 05 Peach Brown diye geçiyor. Şu. Bir tanesi de 02 Coral Peach diye geçiyor. Şöyle ikisini yan yana getirdiğimde şu bir tık daha böyle koyu, bu biraz daha açık, bu daha böyle pembe pembe gibi duruyor. Ben daha denemedim. Beraber bakacağız nasıl olduklarına. Bendeki de 099 Bright Coral diye geçen bir renk. Hemen yüzde bir deneyelim. Önce bir swatchlayalım. Ondan sonra da yüzümde bir bakarız nasıl durduklarına. Şu 02 Coral Peach olanı hemen açıyorum. Bu arada son kullanma tarihleri 2025 Şubat olarak görünüyor. Bunun da 2025 Nisan olarak görünüyor. 05 olan. Evet, şunun bir koruma bandını hemen çıkartalım. Swatchlayarak bir başlayalım. Evet. Şöyle bir paket içerisinden böyle bir fırça çıkıyor. Böyle bir aynası var burada. Fırçayı da şöyle yakından göstereyim. Şöyle yay şeklinde bir fırça. Kıllar da sentetik tabii ki ama hani fena değil. Özellikle yanınızda falan taşırken rahatça tekrar kullanabilirsiniz. Aynasının olması, fırçasının yanında olması tabii güzel bir özellik. Şöyle tekrar göstereyim. Hemen bir swatchlayalım. Nasıl duracak? Şöyle bir renk bakın. Oldukça tatlı bir pembeymiş. Güzel durdu. Hafif böyle bir tozlanma yapıyor. Bana öyle geldi. Ama rengi beğendim. Renk gayet güzel bir renk. Hemen yanına diğerini swatchlayalım. O bu sefer çok kolay açtım. Hayret gerçekten. Yine içerisinde aynası var ve şu şekilde bir fırçası var. Sanki ben bunu daha çok beğeneceğim ama Göreceğiz. Bakın şunu sürdüm şimdi. Daha tabii farklı bir renk. Umarım görünebiliyordur. Bu daha böyle pembe pembe duruyor. Renk farkını görüyorsunuz. Hakikaten çok tatlı bir renkmiş bu. Neydi bu? Tekrar hemen söyleyeyim. 05 Peach Brown olarak geçen bu. Çok güzel bir renkmiş. Bu da çok doğal durur diye düşünüyorum ama şu daha çok benim tarzım olan bir renk. Bir de hızlıca bendekini size göstermek istiyorum. Ondan sonra da hemen yüzüme süreriz, bakarız. En alttaki de bendeki renk, az önce gösterdiğim oldukça tatlı bir rengi var, görüyorsunuz. Ben bunu çok seviyorum. Yanakta da çok güzel duruyor. Diğerleri yanakta nasıl duruyor çok merak ediyorum. Hemen bir bakalım. İlk swatchladığımız 02 Coral Peach'ten başlayacağım. Biraz sizi yakın aldım, her zamanki gibi dibime soktum. Ben kendi fırçamı kullanıyorum. Çok tozutuyor bu arada, yani şöyle göstereyim. Acayip bir tozutma söz konusu. Diğer fırçaları çok sevmiyorum. Ben normalde de kendiminkini de pek kullanmıyorum. Hatta kabından bile çıkarmamışım. Onlar daha çok böyle dışarıda hani hafif bir uçar gider, hani küçük bir dokunuş yapmak için iyi oluyor. Onun dışında pek sevmiyorum o fırçaları kullanmayı. Bayağı pembik bir allık ya. <laughs> Ama tatlı durdu bence. Bu arada suratımda hiçbir şey yok. Sadece bir Flormar'ın bazını sürdüm tutsun diye şeyi, allığı. Onun dışında hiçbir şey yok şu an suratımda. Güzel bir renkmiş ya. Beğendim. Tatlı durdu. Hani günlük de kullanılabilir mat olduğu için daha hafif hani sürebilirsiniz. Çok pembe pembe geldiyse size. Ben biraz allıkta abartmayı seviyorum ya. Allık çok seviyorum. Hatta çoğu zaman bronzer tarzı şeyler kullanmıyorum ve burnumu kontürlemek için de allık kullanıyorum ben. Böyle bir enteresan şey. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi yüzüme geçireceğim. Bir de şöyle yapıyorum ben. Böyle tam şuradaki kemiklere de sürüyorum. Bence çok tatlı duruyor. Sadece allık sürmek bile çoğu zaman yetiyor yani. Çok güzel oldu. Güzel bir şekilde aydınlattı. Cildi pembesi çok tatlı bence. Umarım çok net bir şekilde görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence çok hoş durdu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Cildimi temizledim. İkinci allığa bir hemen geçelim. 05 Peach Brown olana geçiyoruz. Farklı bir bu sefer fırça kullanıyorum. Enteresan bir şekilde bu o kadar tozutmadı. İlginç. Diğeri çok çok daha fazla tozutmuştu.
Bunu da beğendim. Bu da oldukça güzel bir renkmiş. Öyle pembe pembe durmuyor bir önceki gibi. Daha böyle sıcak bir renk. Hoşuma gitti. Benim daha çok elimin gideceği bir renk. Çok tatlı durdu. Işıltılı olmaması günlük makyajlara tabii ki daha çok tercih edilebilir bir şey. Mat bitişli bu allıklar. Hakikaten hoş, beğendim. Hatta beklentimden daha iyi çıktı diyebilirim. Yüzümü tekrar temizledim. Şimdi benim janjanlı olan allığıma geçelim. Bu sefer yine farklı bir fırça kullanıyorum. Benimki de oldukça tozutuyor bu arada. Şöyle göstereyim. Çok çok tozutan bir allık. Ve bunun pigmentasyonu daha yoğun, simli olmasından da kaynaklı biraz böyle yaldır yaldır bir allık. O yüzden sürerken daha dikkatli davranmak gerekiyor. Zaten fark etmişsinizdir. Yani daha koyar koymaz böyle fırçayı ciddi bir renk verdi. Yakına da geleyim. Umarım güzel bir şekilde görebiliyorsunuzdur renkleri. Ben şöyle düşünüyorum. Fiyatlarını düşünecek olursak bunları bulursanız mutlaka iki rengini de alın. İki rengi de gerçekten çok güzel. Birbirinden oldukça farklı renkler. Her ne kadar buradan baktığınızda böyle aşırı bir fark yokmuş, sanki hani bir ton böyle fark ediyormuş gibi görünse de aslında gerçekten öyle değil. Benim allığa gelecek olursak simli, daha böyle turuncu alt tonlu allık seviyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken bir allık. Ek olarak bu arada 3 allık da 6 gram. Hani bu BİM'e geldi, acaba gramajı mı düşük vesaire gibi düşünüyorsanız eğer kesin öyle bir şey yok. Fakat şunu fark ettim. Benim allığın arkasında da son kullanma tarihi yazıyormuş. Böyle çok küçük bir şekilde yazmışlar. Bunun da 2025 9. ay olarak geçiyor. Enteresan olan şey şu. Benim allık 2020 üretim, 2025'e kadar kullanılabilir yazmışlar. Bu allık 2022 üretim, 2025'e kadar üretilebilir, kullanılabilir yazmışlar. Hepsinde de bu arada açıldıktan sonra 24 ay içerisinde tüketilmesi gerektiği yazıyor. Bu bir enteresan geldi. Hani şu an yeni üretilen allıklardan mı kaynaklı? Kullanım süresi daha kısa. Yoksa hani bunu ben aldım Flormar'dan, bunları aldık hani BİM'den, onunla mı alakalı? Hakikaten hiç bilmiyorum. Neticede ama allık açıldığı zaman 24 ay içerisinde tüketilmesi gerektiği için biz onu baz alarak tabii ki kullanmalıyız allıklarımızı. Şunu da söyleyeceğim. Flormar'ın allıklarının hakikaten çok memnunum genel anlamda. İki farklı allığım daha var. Onları da belki bir gün gösteririm. Oldukça renk kalitesi güzel, skalası da geniş, tatlı allıkları var. Mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda Claderm'in bu güzel kil maskelerini inceliyor olacağız. Yine ben bunları da BİM'den aldım. Memnun kaldım mı kalmadım mı, cildime herhangi bir sıkıntı yarattı mı yaratmadı mı, bunların hepsini bir sonraki videoda konuşuyor olacağız. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bir sonraki videoyu merak ediyorsanız abone olmayı ve zile basmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmak isterseniz bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Umarım sizin için yararlı ve keyifli bir video olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.